Arkadaşlar bu videomuzda 7. sınıf paralelkenar konusunu işleyeceğiz. Açı ve kenar özelliklerine bakacağız. Alanını daha önceden vermiştik. 6. sınıfta paralel kenarın alanı veriliyor. O yüzden biz sadece burada açı ve kenar özelliklerine bakacağız. Arkasının alanını da hatırlatırız. Karşılıklı kenarları birbirine paralel ve eş uzunlukta olan dörtgenlere paralelkenar denir. Gördüğünüz gibi karşılıklı kenarları birbirine paralel. Aynı zamanda karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Açılar da birbirine eş. Şimdi açılar birbirine eş demişken hemen bir hatırlatma yapalım burada. Şimdi doğrular ve açılar konusunda biz birbirine paralel olan iki doğru ve bunları kesen üçüncü bir kesenle ilgili şu açılarla ilgili C kuralı dediğimiz veya U kuralı dediğimiz bir kural görmüştük. Buradaki açıların toplamları 180 derece olacaktı. Aynı durum paralel kenarda da geçerli. Bakınız A açısıyla B açısının toplamı 180. Ard arda gelen iki açının toplamı da 180 oluyor. Çünkü U kuralı oluyor bu sefer burada. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde şu açıyla şu açının toplamı da 180. Ve karşılıklı açı ölçüleri de birbirine eşit. Paralel kenarın karşılıklı uzunlukları eşittir. Verdik. Karşılıklı iç açıların ölçüleri verdik. Ardışık iki kenar arasındaki, iki açı arasındaki açılar toplamı ise 180 derecedir. Söyledik. Paralel kenarımız genel itibariyle bu şekilde. Bir şey daha var. Köşegenleri kesiştiği nokta, köşegenlerin kesişim noktası ağırlık merkezi olarak adlandırılır. Aynı zamanda köşegenler birbirlerini ortalıyor. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Bu parça buraya, bu parça buraya eşit. Köşegenler F bölü 2, E bölü 2 olarak verilmiş. Yarısı, yani köşegenlerine E ve F diyeceğiz genelde. Aynı E ve F'yi eşkenar dörtgende de kullanacağız. Şimdi böyle bir örnek verilmiş. Demiş ki şekildeki ABCD paralel kenarında ABC açısı x artı 80 derece, ADC açısı 3x artı 20 derece olduğuna göre DAB açısı, DAB şuradaki açıyı soruyor bize. Ne demiştik? Karşılıklı açılarının ölçüleri birbirlerine eşit olduğunu söylemiştik. Şu açıyla şu açı birbirine eşit. O zaman 3x artı 20 eşittir x artı 80. X'i karşı tarafa eksi olarak, artı 20'yi karşı tarafa eksi olarak atıyorum. 3x eksi x eşittir 80 eksi 20. 2x eşittir 60. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x de buradan 30 derece olarak bulunur. Şimdi 30'u yerine koyacak olursam 3 çarpı 30 artı 20. Burası da 110 yapıyor.
Ne demiştik? Şu iki açının toplamı 180 derece olacak. Yani birbirini bütünleyecekler. O zaman 180'den 110'u çıkartacak olursam soru işaretli açımın 70 derece olacağını bulurum. İlk örneğimde. İkinci örneğimde demiş ki BD köşegen BCD açısı 80 derece olduğuna göre BDC. BCD açısı 80 derece, BCD açısı 80 derece, BDC açısı şuradaki açıyı soruyor. Şimdi paralel kenarda köşegeni, açıortayı gördüğün zaman aklına gelecek kural Z kuralı. Z kuralında ne vardı? Şuradaki açı bu açıya eşitti. Tabi bu parçalar, bu doğrular birbirlerine paralel olmak durumundaydı. Bakın burada da paralellik var. Dolayısıyla şuradaki açının aynısı burada da olacaktır. Yani soru işaretiyle verilen kısım bizim için 2y olacaktır. Şu açıyla şu açı birbirine eşittir. Yani gördüğün gibi bak arkadaşım şurası 5y oldu. Biz daha önce ne vermiştik? U kuralı, C kuralı. Gördüğün gibi bak bu sefer bu iki açının toplamı 180 derece olacak. O zaman 5y artı 80 eşittir 180 dedim. 80'i karşı tarafa atacak olursam 5y eşittir 100 olacaktır. Her iki tarafı da 5'e bölecek olursam y de buradan 20 derece olacaktır. Bana sorulan açı 2y idi. 2y de o zaman 2 çarpı 20'den 40 derece olacaktır. Benden istenen açı. Açıortayı gördüğüm anda Z kuralını hatırlamam gerektiğini söylemiştim. Şimdi bak arkadaş, şurada Z kuralını görüyorum. Ters Z'yi görüyorum. Şuradaki açı noktalı açıysa şuradaki açı da noktalı açı. Bunu yerleştirdiğim anda şunun açıları alfa alfa diyeyim. Bu açı da alfa olsun. Dolayısıyla bak burada bir ikizkenar üçgen oluyor. Şurada ikizkenar üçgen oluyor. Burası önemli. İkizkenarı yakalaman önemli. 70 derece denmiş. O zaman şuradaki açı da 70 derece olacak. Burası da birbirini 180'e tamamladığı için 110 derece olacak. Soru da bana nereyi sormuş? DEB açısını. DEB açısını. Bana sorulan açı, benden istenen açı buradaki açı. Alfa açısını bulabilmek için şu üçgene baktığımızda, ikizkenar üçgene baktığımızda 180'den 70'i çıkartacak olursam 110. 110'u da 2'ye bölüyorum. Neden? Çünkü 2 alfaya kalıyor bu. 55 derece. Yani şuradaki açı 55 derece, buradaki açı 55 derece oluyor arkadaşım. Benden istenen açı 180'den 55'in çıkarılmasıyla bulunacağına göre bu da 125 derece olacaktır.
Umarım anlatabilmişimdir. Geldim son soruya. Şimdi yine açıortayı gördüğüm anda Z kuralını unutmayacağım. Aklımdan çıkarmayacağım. Bir de şurada bir 20 derece var. Soruda başka ne denmiş? Bir soruyu okuyalım. Şekildeki ABCD paralel kenarında ABC açısı 140. ABC. Ha, o zaman şuradaki açı 70, buradaki açı 70 derece kalacak. DAE 20 derece. BE açıortay tamam olduğuna göre AEB. AEB. Yani benden istenen açı, bana sorulan açı buradaki açı. Şimdi 70 dereceyle başlayayım. Z kuralını yakalamam lazım. Z kuralı şurada var. Gördük. 70 70. Ha, demek ki burada bir ikizkenar üçgen söz konusu. 70 70 140. 180'den 140'ı çıkartacak olursam 40. Neredeki açı 40 derece? Şu EBC üçgenindeki uç nokta 40 derece. Paralelkenarda karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşittir. O zaman burası 40 ise buranın tamamının da ne olması gerekiyor? 40 derece olması gerekiyor. 20 derece buraya kaldıysa o zaman 20 derece de buraya kalacaktır. Yani aslında şekil itibariyle yani çok net gözükmese de buradaki şekilde, buradaki ifade de şuradaki AE açıortay oluyormuş demek ki. 20'ye 20 eşit olarak parçalamış gördüğün gibi. Bana AEB açısını sormuş. Şu üçgene lütfen dikkat et. Şu üçgene. Bak burada 20 derece var. Burada 70 derece var. 70 ile 20'yi toplayacak olursam 90. 180'den de 90 çıkartacak olursam benden istenen açının 90 derece olacağını bulabilirim. Beni dinlediğin için teşekkür ederim arkadaşım. Başka bir videoda görüşmek üzere.